Merhaba Erhan Hocam. Ben Ümit Coşkun. Toplu ölümlerin tekamül bakımından anlamı nedir? Şimdiden teşekkür ediyorum.
Şimdi durağanlaşan varlıkları harekete geçirmek için doğa yasalarına, fizik yasalara uygun her türlü etkiden faydalanır ruhsal sistem. Doğada şiddetli bir hareket meydana gelecekse, işte deprem gibi, sel gibi, kasırga gibi bu tarzda sarsıcı bir tesir içinde bulunarak uyanmaya ihtiyaç duyan varlıkların hepsi o bölgede bir araya getirilir. Yatay tekamüle, kapalı devre bir tekamüle geçmiş bireyler nasıl sarsıcı olaylarla harekete geçiriliyorsa bireysel anlamda toplumlar da, milletler de, ülkeler de bir takım olaylarla, şoklarla harekete geçiriliyor. Bugün insanlık teknolojisiyle, konforuyla, aşırı bir dijitalleşmeyle, bir miskinlik, bir atalet içine düşmüştür. İnsanlık dünya okulunun öğrencileri için belirlenen gerçek tekamül hedeflerine doğru ilerleme çabasını bırakmıştır. Bir millet, bir halk bu ataletten kendi iradesiyle çıkamıyorsa, bir kısır döngü içine girmişse dış uyaranlarla, dış tesirlerle uyanma sürecine sokulur. Ama bu durum o topluma oluşturan bireylerde bir içsel boşluk hali yaratır ve o bireyler ancak o boşluk halinde daha yeni ve üstün bir realitenin yüksek tesirlerini ve yüksek bilgisini alabilirler. Ruhsal sistem yüksek tesirlerini o şok halinde aktarabiliyor ancak. Onun dışında kapatıyoruz kendimizi.
birebirmesaj@gmail.com adresine sorularınızı sorduğunuz videolarınızı bekliyoruz. Birebir Mesaj programında buluşmak üzere.